Cümleten selamünaleyküm. 6 Aralık 2025 Cumartesi bugün bir başka video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda siber güvenlik konusunu işleyeceğiz. Şimdi nereden çıktı bu siber güvenlik konusu diyebilirsiniz ama benim aslında çok da böyle en azından hobi olarak ilgilendiğim bir konu. Çok böyle uzak olduğum bir konu değil. Bu konu tabii ki şöyle gündeme geldi. Ben sosyal medya hesabımdan bir haber paylaşmıştım. İsrail ordusunun yarbay ve üstü rütbelerdeki askerlere Android sistemini yasaklayacağını, yani onları Apple'a, iPhone'a yönlendireceğine dair bir haber paylaşmıştım. Tabii ki bu haberle birlikte bana olan geri dönüşler beni bu videoyu yapmaya biraz da sevk etti. Çünkü şöyle bir algı oluştu. Yani Android telefonlar kesinlikle kullanılmaz. Herkesin iOS yani Apple kullanması lazım gibi bir algı oluştu. Ha, bu kesinlikle doğru değil. Ben bunu daha açık bir şekilde ifade etmek adına bu videoyu çekmenin uygun olduğunu düşündüm. Tabii ki videonun başında şöyle de bir uyarıda da bulunmam lazım. Yasal mevzuat gereği bunu yapmam gerekiyormuş. Yani burada marka isimlerini telaffuz edeceğim için bunun herhangi bir tanıtım vesaire reklam olmadığını da özellikle belirtmek istiyorum. İlk önce iOS nedir, Android nedir? Bunu bir detaylandıralım bilmeyenler için. Android dediğimiz sistem Google'ın geliştirdiği bir işletim sistemi. Yani siz bir Samsung telefon aldığınızda veyahut da bir Xiaomi telefon aldığınızda veyahut da diğer, burada ürün yelpazesi oldukça geniş, bu telefonları kullandığınızda Google'ın geliştirdiği Android tabanlı bir sistem satın almış oluyorsunuz. Peki iOS dediğimizde ise iOS Apple'ın kendi telefonları için, yani iPhone'lar için özel olarak geliştirdiği bir işletim sistemi. İkisi de özünde aslında işletim sistemleri. Sadece burada özellikleri ve bazı detaylar var. Bu konularda birbirlerinden ayrışıyorlar. Akıllı telefonlar hangi marka, hangi işletim sistemi olursa olsun tamamen güvenli değiller. Yani siz bir telefon satın aldığınızda bu telefon Android tabanlı da olabilir. Daha doğrusu anlaşılabilir olması açısından marka isimleri versem bilmeyenler açısından en azından daha iyi olur. Bu aldığınız telefonlar Samsung'da olabilir, iPhone'da olabilir. Bunlar tamamen güvenli değiller. Yani bir kişi iPhone kullanıyor diye tamamen güvende değil. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yani bizim kullanım alışkanlıklarımızı buna göre geliştirmemiz gerekiyor. Yani siz iPhone kullandığınız için tamamen güvende olduğunuzu hissediyorsanız, yani bütün alışkanlıklarınızı, bütün her şeyinizi o telefonun yanınızdayken yapıyorsanız bir mahremiyet konusu bence gündeme gelmeli. Çünkü aynı şeyler Android tarafı için de geçerli. Yani bu telefonların hiçbirisinin tamamen %100 güvenli olduğunu düşünmemeliyiz ve yaşam şeklimizi, alışkanlıklarımızı buna göre belirlemeliyiz. Hatta şöyle bir örnek de vereyim. Yani bu telefonları cebinize alıp bir yerlere gittiğinizde Samsung olsun, iPhone olsun hiç fark etmez. Bu telefonların yani yanınızda bir casus taşıyormuş gibi düşünmeniz lazım. Çünkü şöyle bir algı var piyasada. iPhone telefonlar güvenli. Ya bence böyle bir şey yok. Bunu Düşünerek yola çıkarsanız bence burada büyük bir yanlış yapmış olursunuz. Hatta size anlaşılması açısından şöyle bir örnek verebilirim. Herkes gerek Samsung olsun gerekse iPhone olsun hiç fark etmez. Mesela Google servislerini kullanıyor. Yani ilerleyen dakikalarda geleceğim. Hani bu üçüncü parti uygulamalarla da telefonlara sızıyorlar ama velev ki sızmadılar diyelim. Yani telefonlarınız güvenli. Ancak siz zaten kullandığınız Google sistemleriyle Google'ın eline birçok şeyi veriyorsunuz, birçok doneyi veriyorsunuz, birçok bilgiyi veriyorsunuz. Yani ne bunlar mesela? İşte haritaları kullanıyorsunuz, nereye gittiğinizi, nerede ne kadar kaldığınızı, konum bilginizi veriyorsunuz. İşte kaçta yatıyorsunuz, kaçta kalkıyorsunuz. Emin olun bunlar gibi birçok bilgi. Yani bu alan özelinde ilgilenenler mutlaka bu dediklerimin çok daha detaylı halini biliyorlardır. O yüzden hani biz bu telefonlar arasında hangisi güvenli, hangisi güvenli değil diye bir marka seçim yapmamız lazım. Hatta iPhone kullanmamız lazım. Özellikle Türkiye şartları için konuşuyorum. Yani böyle bir şey bence doğru bir algı değil. Yani özellikle Türkiye için konuşuyorum dememin sebebi de şu. Türkiye'de bir ekonomik kriz var. Yani aslında bu ekonomik kriz de değil. Yani bu Türkiye'nin olağan hali artık yani. Uzun zamandır, yıllardır böyle, bu siyasal iktidara has bir durum da demiyorum bunun için. Dolayısıyla burada yani bir iPhone telefon almak istediğinizde o kadar vergiler yüksek ki bir tane de devlete satın alıyorsunuz telefondan. Ancak Android tarafına baktığınızda yani o iPhone telefona verdiğiniz paranın yarısına belki de çok daha iyi bir telefon alabiliyorsunuz. Çok daha geniş kapsamlı özelliklere sahip diyebileceğim bir telefon alabiliyorsunuz. Bu biraz da alışveriş kültüründen de kaynaklanıyor. Yani Apple telefon kullanmak artık bir statü belirtisi gibi olmuş toplum içerisinde. Yani işte telefonu böyle koyacaksınız, arkasındaki elma logosu görünecek vesaire. Halbuki ben iki markayı da kullanan birisi olarak söylüyorum. Android sisteminin, yani Samsung'ların mesela diyebilirim veyahut da diğer şeyleri kullanan, Android kullanan markaların yani Apple'dan çok daha fazla özelliği var gerçekten. Yani ben Türkiye'deki, yani Türk insanının bu kadar vergiye rağmen, bu kadar pahalılığa rağmen nasıl oluyor da hala gerçekten Apple'ı tercih ediyor? Bunun gerçekten, yani iPhone tercih ediyor. Bunu gerçekten ben böyle anlamakta zorluk çekiyorum. Oturduğum meclislerde bazen bu konuyu gündeme getiriyorum. Ha, yurt dışı alıyorlardır. Yurt dışı cihazlar alıyorlardır. Onları kullanıyorlardır. Onu bilmiyorum. Orada zaten fiyatlar neredeyse yarı yarıya, belki daha da aşağıda. Bu tabii ayrı bir konu. Yani bu ekonomi konusu daha ayrı bir konu ama benim buna da değinmem gerekiyor. Çünkü gerçekten bu cihazlar ucuz cihazlar değiller yani. iPhone'un siz en düşük modelini bile almaya kalksanız yani çok pahalı cihazlar bunlar, özellikle Türkiye şartlarında. Bir de burada Google örneğini vermemin nedeni şuydu arkadaşlar. Yani o dediğim gibi üçüncü parti uygulamalar kısmına geleceğim ama mesela ben Gazze Savaşı'nı takip ederken orada Google'ın İsrail'le yaptığı işbirliğinin nelere mal olduğunu gördüm. Yani orada mesela hedef tespiti yaparken İsrail işte vurulacak noktaları tespit ederken vuracağı kişilerin Google servislerini kullanarak hangi konumda olduklarını vesaire daha önceden mesela tespit etmiş. Yani burada biz Google'la İsrail arasında bir işbirliği olduğunu zaten biliyoruz. Dolayısıyla burada işte demek istediğim konu bu. Yani siz telefonunuza bir casus yazılım yüklemeseniz dahi, yani en güvenli telefon yükleseniz dahi bu servisleri kullandığınız için yani günün sonunda burada 1-0 mağlup başlıyorsunuz. Dolayısıyla burada en mantıklı olan yöntem hani Android mi iOS mu bunu tartışmaktan ziyade bu telefonlarla, bu sistemlerle aramıza bir mesafe koymak. Yani burada bak tekrar mesela aklıma bir örnek daha geldi. iPhone'ların çok güvenli olduğundan filan bahsediyorlar. Yani burada biz geçtiğimiz yıllarda İsrail'in yani İsrail devletinin Pegasus casus yazılımıyla kimlerin telefonuna sızdığını geçtiğimiz yıllarda bayağı bir gündem olmuştu. Yani işte aralarında gazetecilerin de olduğu üst düzey insanların telefonlarını dinlemek için, takip etmek için oraya bir Pegasus isimli bir yazılımla sızdığını biz biliyoruz ve bu sızılan telefonlar arasında sadece Android'ler yok, iOS'lar da vardı. Yani Apple telefonları da sızmışlardı. Dolayısıyla dediğim gibi mesele burada telefonun markasının ne olduğu değil. Mesele bizim kullanım alışkanlıklarımız ve bu cihazlarla aramıza bir mesafe koymamız. Sadece bakın bu cihazlar da değil. Yani sadece Android, iOS cihazlar da değil. Yani evinizde kullandığınız akıllı cihazlar, internet erişimi olan akıllı cihazların benim tabii ki tavsiyem bu. Hiçbirisine, hele de üzerlerinde mikrofon, kamera vesaire varsa yani hiçbirisine ben %100 güvenmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Artık o kadar uzmanlaştılar ki ben bununla ilgili geçenlerde bir analiz okumuştum. Mesela Instagram'da girdiniz, geziyorsunuz ve işte bir selfie çektiniz. Özellikle kadınlar üzerinden yürüyorlar bu meseleye. Bir selfie çektiniz ve kendinizi beğenmediniz. İşte fotoğrafı paylaştınız ama sonradan sildiniz hemen. Kendinizi paylaştığınız fotoğrafı hemen Instagram algoritması bunu algılıyor ve size makyaj malzemeleriyle ilgili reklamlar göstermeye başlıyor daha fazla. Çünkü siz kendinizi sildiniz ve kendinizi dolayısıyla o şöyle algıladı. Daha güzel görünmeye ihtiyacı var ve benim buna şu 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 reklamları göstermem lazım. Yani olay artık bu boyuta gelmiş durumda. Bizim işte burada kullanım alışkanlıklarımızı belirlememiz gerekiyor. Yani burada kimse iOS kullandığı için, yani Apple kullandığı için %100 güvende değil. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Hatta kaldı ki burada biliyorsunuz bizim artık yaşam tarzı, yaşam şekli haline getirdiğimiz bir boykot meselesi var. Yani bu mesele dönemsel bir mesele değil bizim açımızdan, boykot meselesi. Ve burada bizim hangi markalar malum ülkeye destek veriyor bunu bilmemiz ve alışveriş kültürümüzü buna göre geliştirmemiz gerekiyor. Burada tabii ki yine Android tarafına baktığınızda işte mesela Samsung. Samsung Güney Koreli bir marka ve işte Xiaomi'ye bakıyorsunuz. Xiaomi Çin menşeli. Bunun gibi bir sürü marka var Android tarafında. Ancak Apple tarafına baktığınızda Apple biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir firma. Her ne kadar üretimi Çin'de yaptırıyor olsalar da büyük kısmını sonuçta Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri de malum ülkenin en büyük destekçisi konumunda. Malum ülkenin Gazze'de yaptıklarının en büyük destekçisi konumunda. Dolayısıyla bizim burada alışveriş kültürümüzü buna göre belirlememiz gerekiyor. Tabii ki çok ciddi bir Tüketim çılgınlığı var. Çok ciddi bir alışveriş çılgınlığı var. Yani özellikle az önce de bahsettim. iPhone gerçekten bir statü göstergesi haline gelmiş durumda. Yani halbuki ya ülkenin ekonomik durumu belli. Yani bunlar çok pahalı cihazlar yani. Bugün mesela bir girip böyle sadece iPhone'ları öğrenmek açısından fiyatlarına bakıyorum Türkiye'de. Yani 100 bin liradan fazla. 100 bin lira ya, düşünebiliyor musunuz? Bir telefona ve iPhone bu yani. iPhone hiçbir şey katmıyor üzerine. Yani iPhone siz 17'de, 16'da, 15'te, 14'te kullansanız yani çok net söylüyorum size çok büyük farklılıklar görmeyeceksiniz arada. Hatta YouTube'da özellikle yabancıları, Batılıları takip eden varsa burada çoğu kişi artık iPhone'ları terk edip bu Android tarafına geçiyorlar. Yani çünkü verdikleri paranın karşılığını görüyorlar. Ama biz de özellikle bu hani bu tabiri kullanmak istemiyorum ama affınıza sığınarak kullanıyorum. Sonradan görmüş ülkelerde diyeyim. Yani biraz profilin düşük olduğu ülkelerde sonradan görmüşlük çok fazla. Yani şu demek istediğim şey. Ay başını zor getiren insanların iPhone kullandığını görüyorsunuz. Mesela ben bir şeye şahit olmuştum. Birisi işte yeni telefon çıktığında yanımda bir yorum yaptı. Yeni bir iPhone çıkmış. İşte ya diyor daha eskisinin kredi taksiti bitmemişti. Krediyle satın almış bir de telefonu. Ya ama yenisini almak zorunda hissediyor kendisini. Böyle de çok ciddi bir tüketim çılgınlığı var. Ama biz yani özellikle işte hayatlarında belli değerler olanlar, hayatlarını belli değerler çerçevesinde, işte o İslamiyet çerçevesinde yaşayanlar özellikle buna çok dikkat etmeli. Bizim bu şekilde tüketim çılgınlıkları için harcayacağımız ne vaktimiz var ne de paramız var. Ha, tabii ki şu olabilir. Yani herkesin parası kendi parası. Buna ben bir şey demiyorum. Sadece ben tavsiyelerimi burada size iletiyorum. Ama her şeye rağmen hayır kardeşim benim param var. Ben iOS kullanmak istiyorum, Apple kullanmak istiyorum, ben Samsung kullanmak istiyorum diyenler için. Yani ben akıllı telefon kullanacağım. Benim kişisel verilerim kimin eline geçmiş çok da önemli değil benim açımdan. Ama ben yine de ufak tefek şeylere dikkat etmek istiyorum diyenler için ben şu tavsiyelerde bulunabilirim tabii ki. Ama burada tabii ki bakın kullanım alışkanlıklarımızı değiştirmemiz lazım. Yani bizde artık öyle bir şey olmuş ki yani nereye gidersek telefonu biz yanımıza alıyoruz. Nereye gidersek telefon elimizde. Ya ama bunu bu şekilde olmaması gerekiyor. Bu aynı zamanda bizim sağlığımız açısından da yani mental sağlığımız açısından da önemli. Yani telefonu çok fazla yanımızda bulundurmamamız gerekiyor. O yüzden hani ben biraz da şunu tavsiye edeceğim size. Yani telefondan biraz böyle uzaklaşmaya çalışmak size artı yönde katkı sağlayacaktır. Evet, her şeye rağmen ben bu telefonları kullanacağım diyenler için tabii ki birkaç madde var. Benim yıllardır takip ettiğim bir konu bu. İlk başta telefonunuzda kullandığınız yazılım versiyonunun güncel olmasına dikkat edin. Yani gelen bir güncelleme varsa bu Samsung tarafından da olabilir, işte Apple tarafından da iPhone tarafından da olabilir. Bunları kesinlikle takip edin. Hiçbir güvenlik güncellemesini atlamayın. Benim tavsiyem bu. İkincisi ise telefonunuza gelen bağlantılara tıklamamak. Yani bu ne tür bağlantılar? Bu yöntem çok kullanılıyor. Mail üzerinden de geliyor, SMS olarak da geliyor, WhatsApp'tan size mesaj olarak geliyor. Mesela geçenlerde Bana bunlar böyle bombardıman şeklinde geliyor bu mailler. İşte mesela diyor ki Libya'da şu kadar bir para bulunmuş bir yerde, o paranın hesabına geçmesini istiyorsan şu şeyi tıkla, şu linki tıkla, formu doldur falan diye. İşte o linki tıkladığınız anda veyahut da SMS'ten gelen başka bir bağlantı veyahut da WhatsApp'tan size yazılmış yakınlarınızdan biri gibi görünen, bunlar da olabiliyor, bir bağlantı size gönderiyor. Onu tıkladığınızda karşı taraftan sizin telefonunuza üçüncü bir parti uygulama yükleniyor ve bu uygulama başka taraflara telefonunuzdan bir kapı açıyor ve artık geçmiş olsun. Yani siz telefonunuzu başkalarının takibi altına veriyorsunuz bir şekilde. Hani burada diyelim ki WhatsApp kullanıyorsunuz. Hatta Signal kullanıyorsunuz diyelim. Çok güvenli olduğu söylenen işte bir mesajlaşma uygulaması. Uçtan uca şifrelemeli. WhatsApp'ın da öyle olduğu söyleniyor. Diyelim ki bu uygulamalar çok güvenli, gerçekten %100 güvenli ama siz yazıştığınız anda telefonunuza o üçüncü parti uygulamayı yüklediğiniz için farkında olmadan takip edildiğiniz için orada sizin ekran görüntünüzü gördüğü için siz ne kadar karşıya güvenli bir şekilde mesaj gönderdiğinizi düşünseniz de o uygulama, gizli uygulama telefonunuzun ekranını takip ettiği için yani bu yazışmalar artık güvensiz hale geliyor. Dolayısıyla bu bağlantı tıklama olaylarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şu anda gerçekten bu oldukça revaçta. Yani bütün dolandırıcılar olsun, bütün bu telefonunuza bir şey yüklemek isteyenler olsun, sizin bir bağlantıya tıklamanızı istiyorlar. Bununla birlikte telefonlarınıza indirdiğiniz uygulamaları, yani bu uygulama, bakın bu kısım da çok önemli. En az az önce saydığım bağlantı tıklama hilesi kadar önemli. Uygulamaları marketten indirmeniz gerekiyor. Yani market dediğim olay şu. Mesela siz Android cihaz kullanıyorsanız, Samsung kullanıyorsanız Play Store'dan uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Apple tarafındaysanız da Apple Store'dan uygulamaları indirmeniz gerekiyor. Hani çok çok ekstrem, böyle çok çok zorlu bir durum vardır önünüzde. İşte mesela bu Gazze sürecinde Telegram Gazze'li kanalların birçoğunu banlamıştı. Daha doğrusu Telegram banlamadı bunu. Yani mesela Apple sistemleri banlamıştı, öyle söyleyeyim. Ama siz girip telegram.org'dan, yani kendi sitesinden bir Telegram uygulaması indirip telefonunuzu yüklediğinizde bu yasağı aşabiliyordunuz. Yani Filistin'in kanalları takip edebiliyordunuz. Biz bu şekilde yapıyorduk. Ama burada o uygulamayı da ana kanalından indirmek. Yani telegram.org. Hatta size şöyle söyleyeyim. Oranın telegram.org olduğunu dahi bir şekilde teyit edip o şekilde biz uygulamayı indiriyorduk. Ardından yüklüyorduk telefona ki bu yasağı aşabilelim diye. O yüzden uygulamaları marketlerden, yani uygulamaları resmi olarak yayınlandığı yerlerden indirmek oldukça önemli. Evet, videonun son kısmında şunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bakın, mesele İsrail'in askerlerine Android'i yasaklaması Apple'ı tavsiye etmesi meselesi değil arkadaşlar. Yani ben tekrar söylüyorum. Yani bu sistemlerin hiçbirisi güvenli değil tam olarak. Dolayısıyla bizlerin kullanım alışkanlıklarını buna göre belirlemesi gerekiyor. Yani teknolojinin gelişmesiyle artık çağın getirdiği de bazı yenilikler bunlar. Yani mecbur kalıyorsunuz. Bu şu demek değil. Yani biz çok gevşeyeceğiz. Biz işte her şeyde telefonları yanımızda taşıyacağız. Hayatımızın akışını buna göre belirleyeceğiz. Yani bu kadar değil. Yani nasıl ki evimize tanımadığımız birisini almıyorsak, gidip de tanımadığımız birisinin sokakta yanına oturmuyorsak, bunlar gibi telefon da yanımızdayken ona evet para verip satın almış olabiliriz. Ama onun bizden faydalanmasına izin vermememiz gerekiyor. Bunu özellikle hatırlatayım. Yani evet, bu cihazlar ilk çıktıklarında bizler onlardan faydalanıyorduk. Ama zaman içerisinde artık bu döngü öyle bir hale geldi ki artık biz hem onlara para veriyoruz hem de onlar bizden faydalanıyorlar. Dolayısıyla bunun bir şekilde önüne geçmemiz lazım. Yani mesele hangi telefonun güvenli olduğu meselesi değil. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın ve atladığım konular olabilir, başlıklar olabilir. Özellikle bu konunun uzmanı arkadaşlar bize daha fazla tavsiyede bulunmak için bu videonun altında yorumlar kısmına yazarlarsa ben yorumları tek tek okuyorum. Ben de öğrenmiş olurum. Hatta orada tartışabiliriz bu konuları deyip videoyu sonlandırayım. Hepinize video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.